Evet arkadaşlar, Poppy Playtime oyununun burasına kadar geldim. Şimdi Huggy Wuggy'yi çağırıp buradan kaçacağım. <clears throat> Bismillah. Takılma, takılma. Hadi. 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 Ya takıl. Ya oraya nasıl takıldın ya? Onun bug'a girdiği yere bak. Oradan sonra tek bir yer kalıyordu ya.
Bakayım.
Öldüm. Huggy Wuggy jumpscare attı.
Jumpscare bu mu?
Ne vurdum ki? Hayır, direkt öldürdüm. Vurma bir. Vurma. İsterseniz de ama ekrana hiçbir şekilde temas etme ve bana da vurma. Tamam.
Geliyor mu peşinden?
Şu an arkamda.
Huggy Wuggy. Arkana baksana.
Karşımda.
Ne? Arkana baksana.
Arkama bakarsam öleceğim.
Ama ben çok merak ediyorum. Ay. Arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Ya bug'a girdim.
Böyle olur.
Bağırma tamam, bağırma. Bağırma. Bunlar kayboldu. Hemen
Hadi.
Eymen video çekiyor. Sessiz olun.
Öldü. Öldü. Bak. Şimdi şu çiçeğin oraya gidiyoruz. Oh. Elim ayağım titriyor ya. Tamam. Burası. Elim ayağım titriyor. Şimdi burada Poppy var. Şu kırmızı oda. Durun bir. Poppy'ye yastık getireceğim. Poppy'ciğim sana yastık getirdim.
You opened my case.
Ne dediğini bana söyleyebilir misin? İngilizcem çok iyi değildir de. Ve oyun bu kadardı. Oyunu size kısaca anlatayım. Şimdi oyun başlıyor. Elektrik devresi çözüyoruz. Sonra kapıyı açıyoruz. Gidip elimizi alıyoruz. Sonra kapıyı açıyoruz. İlk baştaki kapıyı Huggy Wuggy'yi görüyoruz. Mavi eli koyuyoruz. Elektrik kesiliyor. Elektriği geri getirince Huggy Wuggy yok oluyor. Eli tekrar koyuyoruz. El çalışıyor. Sonra orada bir bulmaca var. Onu çözüyoruz. Ondan sonra kırmızı eli alıyoruz. Ondan sonra ilk baştaki kaçmaya yerinin en baştaki yere geliyoruz. Üstte bir tane elektrik devresi var. Onu çözüyoruz. Elektrik geliyor. Sonra oyuncak yapıyoruz. Oyuncakla. Sen kapıyı açıyoruz. Kapıyı açınca Huggy Wuggy geliyor. Benim yaptığım gibi. Sonra da kaçıyoruz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.